Tamam mı? Getirdim mi parayı?
Tamam. Ama dediğimi unutma. Bir ay içinde geri koymam lazım. Yoksa yanarım.
Merak etme hayatım. Dediğim gibi bir haftada hallolur. Sen bu arada şu boşanma işini hallet.
Merak etme. Döndüğünde o iş bitmiş olacak.
Seni öyle çok seviyorum ki.
Ben de seni hayatım. Hadi kalkalım yoksa uçağı kaçıracaksın.
Hı hı, tamam.
Tekin. Nail. Tekin. Nail.
Yuvam yıkılmasın diye seni çok uyardım. Sonra kızdım kendi kendime. Belki kuruntu yapıyorum dedim. Ama şeytana uyduğun çok belliydi. Yine de gözlerimle görmek istedim. Seni gördüm. O kadınla el eleyken çok mutluyum. Kahroldum. Ama yıkılmayacağım. Boşanmak için avukat tuttum. Umurunda mı bilmiyorum ama çocukları merak ediyorum.
Demek avukat tuttun. Alo hayatım. Boşanma davasını açtım, haberin olsun.
Harika bir haber bu.
Sen ne yaptın? Halledebildin mi?
Evet, sayende. Babam da annem de müstakbel damatlarına dualar ediyorlar.
Sağ olsunlar, ellerinden öpüyorum.
Yakında beni istemeye geleceğini de söyledi.
Şu boşanma tamamlansın da. Arazi ne oldu, satıldı mı?
Maalesef. Ama iki ciddi alıcı var. Birkaç güne hallolur. Babam çağırıyor hayatım. Hadi öpüyorum. Çok özledim seni.
Ben de seni. Dikkat et kendine.
Ya Gülçin bir ay oldu. Hani bir hafta içinde satılır demiştin arazi. Ayrıca hala niye dönmüyorsun? Bak Ercan Bey parayı sordu dün. Hesaplarda yanlışlık olduğunu düzelteceğimi söyleyip kıvırdım. Alo. Alo. Allah'ım ya. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl bulacağım o kadar parayı? Alo. Bülent Bey. Yarın görüşebilir miyiz?
Parayı sana bir tek şartla veririm. Şirketin bütün sırlarını istiyorum.
Ama...
Bitmedi. Bitmedi daha.
Peki.
Ayrıca önümüzde çok büyük bir ihale var biliyorsun. Şirketinizin vereceği teklifi bilmek istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık. Peki ya sonra?
Sonrası kolay. Bir de transfer olursun. İş bitince de paranı alırsın. Yanında mı bilgiler?
Evet.
Mükemmel. Seninle çok güzel işler yapacağız.
Şey... Parayı nasıl alacağım?
Dedim ya, birkaç gün sonra iş bitince. Burada buluşuruz yine.
Tamam. Ah Gülçin ah. Ne işler açtın başıma. İhaleyi kazandınız ama bana hala söz verdiğiniz ödemeyi yapmadınız.
Seni alakadar etmez kardeşim.
Anlamadım. Ne diyorsunuz ya?
Diyorum ki, sana ilk teklifi yaptığımda efendi gibi gelecektin. Şimdi başka kapıya.
Bu beni bitirir, bitirir. Yapamazsınız bunu.
Bir daha beni sakın arama. Yoksa seni polise şikayet ederim. Hadi yallah. <laughs>
Şerefsiz. Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Arazi bir türlü satılamadı Serhat.
Ne diyorsun Gülçin?
Ama satılınca borcumuzu en kısa zamanda ödeyeceğim. Merak etme. Ben asıl başka bir konu için geldim buraya.
Neymiş o?
İlişkimizi düşündüm uzun uzun. Senin olmayacak Serhat. Ayrılmak istiyorum.
Ne diyorsun sen ya? Bunca şeyden sonra...
Beni affet ama yürümeyecek. Yapamayacağım ben.
Ne demek yapamayacağım? Delirtme beni. Seni mahvederim.
Ee, sıktın ama artık. Bunca zaman seninle yan yana yürümem bile lütuf senin için. Şu haline. Kılığına bak. Seninle bir ömür geçireceğimi düşünmedin herhalde. Bitti diyorsam bitti. Bir daha da karşıma çıkma sakın. Ah. Ah. Ah.
Gülçin. Allah'ım ben ne yaptım? Gülçin. Alo. Yardım edin. Lütfen hemen yardım edin. Adresi veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.